Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz hiç maya kullanmadan yumuşacık pamuk gibi kalpli poğaçaların yapımını göreceğiz. Hem peynirli hem de çikolatalı yaptım. Öncelikle kesip göstermek istiyorum. Dokusunu, yumuşaklığını görmeniz için. Bu nefis poğaçaları nasıl yaptım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle yoğurma kabımın içine iki adet yumurta kırıyorum. bir adet yumurtanın sarısını üzeri için ayırıyorum. bir su bardağı süt kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik. bir çay bardağı zeytinyağı kullandım. Karıştıralım. Tereyağı da eritip kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Karıştıralım. Şimdi bu karışımın alabildiği kadar un eklememiz gerekiyor. Ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Fakat unun miktarı değişebilir. dört su bardağından sonra dikkatli ekleyelim unu. Çok katı sert bir hamur olmasın. Önce kaşıkla güzelce karıştıralım. Bir buçuk paket kabartma tozu ekliyorum. Maya kullanmıyorum. Yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru biraz da tezgahın üzerine alıp daha güzel yoğurabilirsiniz. Hamur hazır, hiç bekletmiyorum. Cevizden biraz büyük parçalar koparıp elinizle de veya küçük bir merdaneyle de düzeltebilirsiniz. Çay tabağı büyüklüğünde açtım. İçine peynir kullandım. Yağlı beyaz peynir kullandım. Dilerseniz maydanozu da ince ince kıyıp peynirle karıştırabilirsiniz.
Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. on dört Şubat Sevgililer Günü geliyor. Sevdiklerinize yapabilirsiniz. Özellikle de çocuklarınıza çok sevinirler. Annelerinize, babalarınıza, onlar da bizim sevgililerimiz, evlatlarımız da sevgililerimiz. Onlara yapabilirsiniz. Güzel bir hoşluk olur evde. Çok fazla kalın tutmayalım hamuru çünkü maya kullanmasam da kabaracaktır. O yüzden yarım santim kalınlığında olsun. İçine patates de kullanabilirsiniz. Patatesli harç yapabilirsiniz. Kıymalı yapabilirsiniz. Ispanaklı da yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Şimdi üç dört tanesini de Nutellalı yapacağım. Sadece Nutella değil, evdeki kullanmadığınız kalıp çikolatalardan da kullanabilirsiniz. Böyle birer parça içine çikolata ekleyip o şekilde kapatabilirsiniz. Ben bugün Nutella kullanacağım. Çikolatalı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Peynirliden daha lezzetli oluyor diyebilirim. Muhteşem bir tat çıkıyor ortaya. Eğer kalpli kalıbınız yoksa rulo şeklinde de sarabilirsiniz. Benim tepsimde yer kalmadığı için onu da bu şekilde sarıp bir köşeye yerleştireceğim. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı da önceden ısıtmaya başladım. Şu anda yüz seksen derecede ısınıyor. Artık hazırdır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzeri böyle nar gibi kızarana kadar yaklaşık kırk dakika içinde pişiyor.
Kalpli poğaçalarımız pişti. Şimdi ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Size yumuşaklığını da göstereyim. Bakınız, pamuk gibi yumuşacık. Hiç maya kullanmadan yapmış olduğumuz güzel bir poğaça tarifi oldu. Sizler de çocuklarınız için, sevdikleriniz için yapabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenme çantasına da bırakabilirsiniz. Gayet güzel. Bakınız. Pamuk gibi poğaçalar oldu. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.